Tabiat ananın mucizelerinden biridir incir ağacı. Lezzetine doyum olmayan meyvesiyle binlerce yıldır bıkıp usanmadan ödüllendirmektedir insanoğlunu. İnsanın incir ağacına duyduğu minnettarlığı, farklı toplumların dinlerine, sanatlarına, kültürlerine nakşedilmiş olarak bulmak mümkündür. Kuşaklar boyunca bolluğun ve bereketin simgesi olarak görülmüştür. Antik Yunan uygarlığında incir yaprağı hediye etmek, karşı tarafı onurlandırmak anlamına gelmektedir. Olimpiyatlarda kazanan atletlerin başlarına incir yaprağından örülmüş taç giydirilmesi ve yemeleri için incir meyvesi verilmesi bunun bir örneğidir. Üç büyük din tarafından Tanrı'nın armağanı olarak kabul edilen incir, kutsal kaynaklarda cennet meyvesi olarak yer almaktadır. Bu yüzden Museviler Fısıh Bayramı'nda, Hristiyanlarsa Noel kutlamalarında incir yemeği bir gelenek haline getirmişlerdir. Doğal gıdalarla beslenmenin önem kazandığı günümüzde kuru incirin muazzam bir besin değerine sahip olduğu modern bilimdeki gelişmelerle ortaya konmuştur. İncirin özel döllenme ve kendine özgü kurutma şartları yetiştirildiği bölgeleri sınırlı kılmaktadır. İncirin ana vatanı olan ülkemiz, incir üretiminde dünya çapında var olan üstünlüğünü bugün de sürdürmektedir. dokuz milyon civarında meyve veren ağaç sayısıyla dünya incir üretiminde liderliği elinde tutan ülkemiz, yaklaşık altmış bin tonu geçen ve ekolojik konumu itibarıyla ancak Ege bölgesinin Büyük ve Küçük Menderes havzalarında yapılabilen kurutmalık incir üretimi ve bunun yüzde doksan beşi oranında gerçekleştirilen kuru incir ihracatıyla da birinci konumdadır. İncir üreticilerinin ürünlerinin pazarlanması konusunda karşılaştıkları olumsuzluklar karşısında kooperatif çatısı altında üreticileri örgütlemek üzere Kazım Nuri Çörüş, Nazmi Topçuoğlu ve Ahmet Sarı öncülüğünde yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinde kurulan Kooperatif Aydın İncir Müstahsilleri Anonim Şirketi, Türkiye'de kooperatifçiliğin tarihsel gelişim sürecinde seçkin ve onurlu bir yere sahip olan Tariş İncir Birliği'nin temelini oluşturmuştur.
doksan yılı aşkın süredir üreticiye destek veren Tariş İncir Birliği, geçmişten gelen bilgi birikimi ve konusunda uzman kadroları aracılığıyla on beş tarım satış kooperatifine bağlı yedi bine yakın ortağıyla Ege bölgesinde otuz bin ailenin geleceğine yön vermekte, Ar-Ge merkezinin sunduğu bilimsel veriler ışığında üretim, bitki sağlığı, verimlilik, kalite ve işleme alanlarında yenilikçi çalışmalar yürütmekte, yeni teknolojilerin uygulamaya sokulması ve alternatif ürün geliştirme konularında üreticiyi bilgilendirip yönlendirmektedir. Tariş ve Intasko markalarının kalite ve güvenilirliğinin temelini oluşturan ve bin dokuz yüz kırk üç yılında faaliyete geçen İzmir İncir İşletmesi'ni üretimden satışa kadar tüm aşamalarda uygunsuzlukların önlenmesi ve alıcı memnuniyetinin sağlanması amacıyla gelişen hijyen ve kalite standartlarını eksiksiz olarak yerine getirmek üzere iki bin altı yılı sonlarında Aydın Germencik'te kırk üç bin metrekare kapalı alan, on iki bin ton yıl ham madde depolama ve on yedi bin ton yıl kuru incir işleme kapasitesine sahip incir işleme ve depolama tesislerine taşıyan İncir Birliği, kurum kimliğine ve günümüz teknolojik koşullarına uyumlu T S E N I S O yirmi iki bin iki bin beş Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi belgesiyle KOSER sertifikasına sahip modern tesisleriyle sektörde rekabet tanımayan öncü bir kuruluş olarak faaliyetlerini yürütmektedir. Tariş İncir Birliği bin dokuz yüz yetmiş iki yılında faaliyetine başlayan ve bin dokuz yüz seksen altı yılında modernize edilen kolonya fabrikasında yıllık bir milyon litre üretim kapasitesiyle Türkiye'nin ilk T S E belgeli limon kolonyasının yanı sıra piyasaya sürdüğü lavanta kolonyası ve tıraş losyonunu üretmek suretiyle değerli tüketicilerine hizmet sunmaktadır.
Bilgi, birikim ve tecrübesini yıllardır ülkesine hizmet için kullanan, yeni üretim teknolojileri ve ürün çeşitleriyle çiftçimizin dünya piyasalarındaki rekabet gücünü arttırmak için çalışan Taris İncir Birliği, tüketiciyi kaliteyle buluşturmak ve üreticinin geleceğe güvenle bakmasını sağlamak için yarın da aynı şevkle çalışmayı sürdürecektir. Taris İncir Birliği.